Günaydın ve yeni bir vloga hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün cumartesi saat 6.30. Ben kahvaltı almaya gidiyorum. Ondan sonra oğlanlar gelecek saat şimdi <laughs> 6.30'da. Ve sonradan arkadaşlar ben kaşlarımı aldırmak istiyorum. O yüzden oğlanları yalnız bırakıp ben kaş aldırmaya gideceğim. Oradan da Türk bakkalına gidip birkaç şey alacağım annem için, bizim için de öyle yani. Hadi gelin beraber yapalım her şeyi. Arkamda kahvaltı masası arkadaşlar. Size bizim iki sabah şekerlerimizi gösterelim. Anneme geldim. Dedim ki gelin bir aşağıya. Ve Johnny'yi getiriyorlar. Kuzum, özledin mi sen abayı? Sen abayı özledin mi? Ben seni çok özledim. Abam benim. <laughs> Güzel kuzum benim. Abam. Abası, abası, abası neredesin? Neredesin, neredesin, neredesin? Neredesin, neredesin? Kuzum benim. Ne haber bebeğim? Ne haber aşkım? Canım. Paşam. Paşası, paşası, paşası. Paşam nerede? Nerede? Oh abam. Oh, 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 oh. Aşkım bak bir. Bak bir. Kleine Maus. Aşkım. Canım. Seni çok özleyen var. Seni çok özleyen var. Seni çok özleyen var. Canım benim. Abasının bir tanesi. Abasının gülü. Yerim ben seni. Yerim. Şimdi eve gidiyorum arkadaşlar ve Markus yazmış bana, geldim mi şok olacaksın, ne kadar çabuk oluyor gibisini. Gerçekten merak ediyorum ne kadarını yaptılar gibisini. Ama sanırım gerçekten çabuk oluyor çünkü sadece taşları güzel bir şekilde koyacaklar ve üstüne söyleyeyim bana çekiçten vurmakları gerekiyor bildiğim kadarıyla. Ama gelin beraber bakalım, zaten 2-3 dakika kaldı.
Genau.
Haben schon
Später. Mhm.
Machen wir noch eine Schaufel Küche.
Ja, klar. Wo? Hier? Ja, ja. Reicht?
Ja.
Die müssen wir aber einschneiden.
Ja.
5 Zoll ungefähr.
Jungs, ihr seid klasse. Eve geldim ve size çabuk çabuk göstereyim. Yemek yaptım. Dün söylemiştim galiba, değil mi? O tortellini'den yapıyorum ya ben. Onu yaptım bugün arkadaşlar. Büyük bir tanesi zaten fırında. Ufağı bekliyorum çünkü ikisi maalesef sığmadı ama olsun, göstereyim. Şöyle biliyorsunuz, bunu bende çok gördünüz siz. Hemen böyle çabucak olacak olan bir yemektir yani. İçinde domates, ondan sonra jumbo mu diyorsunuz, bezelye, krema, peynir var. Bir de tortellini tabii ki. Fırına veriyorsunuz, süper oluyor gerçekten. Hem de çok çabuk oluyor. Bakın ne güzel üstü kızardı bilen. Yanık falan değil gerçekten. Belki çok koyu görünüyordur sizde. Değil ama bu kadar hazır oldu bilen arkadaşlar. Ufağını koydum şimdi. Şimdi bekleyeceğim. Biraz soğusun çünkü böyle sıcak sıcak yemezler. Zaten bu sabahleyin sorduğumda yer misiniz yani tortellini fırında falan, sıcak olmasın dediler. O yüzden tamam, ben bir kahve içerim. Saat 12 çeyrek geçiyor. Yetiştirdim ya, olsun. Şimdi canları haber vereceğim bitti diye. Canları ne zaman isterse gelsinler hemen. Sofrada zaten 2 dakikada kuruluyor. Ondan sonra yeriz. Hanımefendimiz dün gece saat 2'de yollardan topladım. Ondan sonra bu sabahleyin sabah saat 5.30'da benimle beraber uyandı. İkimiz de 3,5 saatten ayaktayız. Gezdi, tozdu. Ben zaten kaşlarımı falan söyleyeyim bana aldırırken bilmem ne dışarıdaydı. Çünkü Markus tabii ki hiç bakamadı. Ondan sonra beni gördü zaten, koşa koşa geldi ve uyuyoruz. Teminden beri hiçbir seste ne uyanıyor ne başka bir şey. Evet yani mahv bir halde çünkü ablası gibi sadece 3,5 saat uyudu. Ablası ama daha ayakta.
<laughs> Şimdi aslında var ya ne vardı biliyor musun? Sabahları beni hep böyle uyandırıyor ya, kulağımın yanında miyav miyav yapa yapa. Aslında şimdi yanına gidip böyle yarım saat boyunca miyavlamak lazım. <laughs> Canım benim. Bitirdiler. Şimdi kum koydular üstüne. Aralarına falan kum girsin diye. Süpürge orada duruyor. Evet, yemekteydiler ve şimdi etrafı falan toparlıyorlar arkadaşlar. Ben de Markus'ta düşünüyoruz kendimize bir tane yüzme havuzu almaya. Şu ucuzlardan var ya, şişme. Alalım koyalım. Biraz su koyalım içine. Çünkü haftaya da falan bayağı bir 30-35'lerdeymişiz. O yüzden aslında çok iyi olur. Markus bir bitirsin işini falan, ondan sonra konuşuruz. Sadece bulabilecek miyiz? O tabii ki biraz dert çünkü %100 her yerde yüzme havuzları, o şişme yüzme havuzları falan yani her yerde satılmıştır. Bakalım bulabilecek miyiz? Bakalım. Merhaba.
Merhaba.
Biz yoldayız bilen arkadaşlar. <laughs> Markus'la konuştuk ve evet bir tane o ucuzlardan balkona değil de bahçeye koymak için, ama tabii ki bulabilecek miyiz? Çünkü bence her yerde satılmıştır hepsi. Arabama bir de baktıracağız çünkü benim klimam olmuyor. Belki klima suyu mu öyle bir şey. Belki o dolması gerekiyor. O dolması gerekmiyorsa o zaman tamamen bitik bir halde. <laughs> Neyse. ATO'ya gideceğiz. ATO'nun karşısında Selgros var. Selgros'tan bir kere gitmiştim sizden arkadaşlar. Böyle metro gibi bir yer. Dedik belki orada bir tane bulabiliriz. Orada bulamazsak işte bütün bu Bauhaus, Obi, Toom bilmem ne falan bakacağız arkadaşlar. Hadi olmadı internetten sipariş veririz. Ama şansımıza belki vardır, bilmiyorum. Şimdi test ediyorlar. Bakalım klima çalışıyor mu yoksa bir yerden su falan mı kaybediyor diye. Evet. Nasılmış? 1200 euroya değilmiş. Çünkü
Ja.
geliyor mu?
Ja, ja.
Oh. Bozuk değilmiş arkadaşlar. Sadece o soğutucu ilacı bu şey. Evet, soğutucu ilacı boşalmış. Onu sadece doldurdular. Bir kontrol ettiler falan bilmem ne. Kaç para tuttu şimdi? 150 euro mu?
150.
150 euro tutmuş. Ben geçen sene bütün yaz klimasız arkadaşlar geçirdim. Şimdiye kadar da klimasız geçirdim. Çünkü bana denilen kliman bozuk. Yeni klima yaptırman gerekiyor. 1200 euro.
Oh oh oh, nasıl püfür püfür geliyor. Oh, yaşadım bu sene ben ya. Gerçekten bu sene yaşadım. Oh, ne güzel bir şey insanın arabasında klima olması. Ay. Ay ne güzelmiş. Vallahi gerçekten çok sevindim. Çok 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 sevindim. İşte her yerde böyle arkadaşlar. Sadece bir insana güvenirseniz ondan sonra sadece bir insanın söylediğine inanırsanız böyle olur maalesef. Şimdi Selgros'a geldik. Gördüğünüz gibi görüyor musunuz Selgros? Şimdi burada bir de havuz da bulursak var ya, tamam artık. Bu yazın tamam. Selgros'ta yoktu. Şimdi Obi'ye geldik arkadaşlar. Sanırım burada da yok. Burada 3 tane Obi var. Her üçünde de yokmuş. Şimdi Bauhaus'a bakacağız. Bulduk. Bulduk dediysem Hornbach'ta bayağı bir gitmemiz gerekiyor. Aldığımız 4,5 metre. Ufak alacağız. Evet. <laughs> Markus'tan bir kafeye geldik.
Welche Kamera soll ich jetzt reinschauen? <laughs>
<laughs> Antep fıstıklı. Çok süper gerçekten. Limon suyu. Ve ben bir tane ice çikolatası yiyorum.
Boah, ist das erfrischend, Schatz.
Biz eve geldik ve Markus şimdi havuzu yoldan geçirecek. Geht?
Ah, ist das schön.
<laughs> Super, gell? Ja. Şimdi düşünüyoruz arkadaşlar nereye koyalım diye. İlk önce şöyle meselene koymak istedik ama Markus su tartısı deniliyor değil mi? Biraz böyle geliyor. O yüzden aslında iyi değil dedi. Aslında bir de diyoruz ki şuraya yapsak. Aslında o da güzel olur. Üstünde hemen ağaç yok. Ağaç bu tarafta kalıyor. Yani şöyle yapsak. Uzunluğu 4,5, 2,5. Yüksekliği de ya 80 ya da 90 arkadaşlar. Evet. Fiyatını söyleyeyim ben size. Fiyatı Hornbach'ta 184 euro. Yani aslında hiçbir şey arkadaşlar. Normalinde böyle 300-400 euroya falan geliyorlar. Yani bayağı bir ucuz aldık.
Ter içinde kaldık ama kusura bakmayın arkadaşlar, ter içindeyim. Markus'un hesaplamasına göre galiba 5-6 saat sürüyormuş. Ben bir paraya hesapladım arkadaşlar. Şimdi bu suyu doldurması 7000 litre su. Sizce kaç para? İnanmayacaksınız gerçekten. 31 euro bilmem kaç sent. Yani 30 euro da aslında diyebilirsiniz. Biz böyle bayağı bir yüksek hesapladık. 7000 litre su 30 euro. Evet arkadaşlar, umarım bu vlog da hoşunuza gitmiştir. Hoşunuza gittiyse lütfen beğen tuşuna basmayı unutmayın ve kendinize lütfen çok çok iyi bakın. Bir dahaki vlogda görüşmek üzere. Çok öptüm. Bay bay.